Kaderde var savaşmak, asla kaçmam ben savaştan. Benim adımı herkes duysun. Bu savaşın...
Oy!
Nerede?
Lan.
Abi
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Amına koyacağım.
N P C olduğu yerde duruyor. The fuck?
Abi Ergen F bastı.
Amına koyacağım ya. Abi deli olacağım.
Niye F'ye bastın?
Amına koyayım benim mi suçum? Egergen polislere sıkmıyor ki, yeni sıkmaya başladı.
Senin suçun, senin suçun.
Abi.
Eyvallah Levent.
Aa.
Çok iyi yaptın.
Size çarpmadım bile.
Yani hala fikrim bile yok adamlar buna dair yani. Yani kanka bu ne? Bu ne? Bu ne?
Kulaklarım.
Naventerino Valenterino.
Ananı sikeyim senin.
Ben ölmem.
Ben nasıl? Adam tam kalkanı atıyor.
Adam var bende, öldürün onu.
Tek yedim.
Ah kemik. Ver kemik kemik kemik. Fotoğraf kamerası falan var mı?
Galiba o zaman babaannem kaşar.
Konuşma lan.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, beni aldı. Beni aldı.
Amına koyayım taşağım delinmiş. Donumun taşak kısmı delinmiş. Taşağım gözüküyor. Kanka ananı sikeceğim yeter be! Orospu çocuğu! Yeter!
Ne oldu lan?
Amına koyduğumu salak yeri geri koysun beni amına koyayım!
Wait wait, who is from Romania?
Me. Uh, me, me, me.
Which one is me? Which? With the, the one with You are both from Romania.
The us. The bot. Yes, yes, yes.
Siktir lan ben vurdum. Ah, Filipinler'de var ya üf lady boy. E, hazır mısın? Çok kötüsün ya. Ananı sikim tam mayına indim.
O da ne ki ben götten veriyorum değil mi değil?
Duydum. O yüzden dört aldım. Küçüktüm, bilmiyorum.
Xbox'ta vardı.
Masum.
Ananı sikeyim! Ha. Ha.
Oh, David osuruklarımı kokladı. Ve ben de dans ettim osuruklarıyla David'in.